Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Ondan sonra geçelim videomuza. Ali Osman Görkem, Mehmet Özekinci, Kaptan Kuşçu, Emirhan Koç, Mustafa Sait Aydın, Mahmutcan, Furkan Gökbuda, Ziya Sinan. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismi yazman yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Muhakkak kanala abone ol, senin de ismin çıksın. Haydi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Ne yapıyorsun lan? Yatarak mı besliyorsun kuşları? Biraz moralimiz bozuk arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bundan yaklaşık hemen hemen bir ay oldu değil mi Emir?
Oldu oldu.
Hemen hemen bir ay oldu. Emir bana bir tane kuş hediye almıştı. Van. Bugün uçuralım dedik. Uçurmamızla kuş gitmesi bir oldu. Ve bu nedenden dolayı biraz moralimiz bozuk. Ama Emiro sahibinin yerini biliyor. Büyük ihtimalle kuş oraya gitti. Öyle düşünüyorum.
Güzel. Arkadaşlar belli zaten ve kendisi yavrusuydu zaten. Kendi yavrusuydu.
Evet.
Büyük ihtimalle oraya gitti.
Şimdi birazdan yola koyulacağız ve oraya doğru gideceğiz. İnşallah kuşumuz oraya gitmiştir. Eğer oraya gittiyse sahibinden rica edip kuşu geri alacağız Allah'ın izniyle. İnşallah tahminlerimiz doğru çıkar ve kuş oraya gitmiştir. Hadi ufaktan ufaktan oraya gidelim mi Emiro?
Haydi gidelim.
Ama kuşları yerine koymamız lazım öncelikle. Kuşlar
Dur ben bir onlara şöyle
yerde olursa kedi dalar ve hepsini yer, ben sana söyleyeyim. Kuşları yerine koyalım ondan sonra.
bu kaçıyor, bu kaçıyor.
Evet arkadaşlar, ufaktan ufaktan yola koyulduk. Şimdi sahibinin oraya doğru gideceğiz. İnşallah kuşumuz oraya gitmiştir. Bir de şu üstten bir bakalım. Çatılarda matlarda olabilir. Belki buralardadır. Buralardaysa kuşları uçurup indirmeye çalışacağız. Değilse zaten büyük ihtimalle oraya gitmiştir. Hadi bakalım Emir'im.
Sen kuşlara niye sahip çıkmıyorsun?
Oğlum artık uçması gerekiyor. Yapacak bir şey yok mu? Uçurmayacak mıyız? Hep yerde mi kalacak? Kanatları manatları gelmişti.
Ya onda sıkıntı yok. Bak.
Sıkıntı yok zaten. Mecbur uçurulmamız lazımdı.
Mecbur uçurmamız lazım. Bak. Bari bir kuşlarla uçur.
Hadi gidelim hadi.
Bir kuşla yan yana uçuruyorsun.
Oğlum kuş siyahla beraber uçtu. Siyah kalktılar, havaya yükseldiler. Ondan sonra bir baktım siyah yere indi, o inmedi.
Sarıyı uçuracaktın, bir de sarı indirirdi onu.
Siyah da indirdi. Hani siyah şey olsaydı siyah da indirirdi. İnmek isteseydi inerdi. Ama inmedi işte. Demek ki inmek istemedi.
Hatta bak yeni uçuruyorsun. Ay.
Yeni uçuruyorsun, yeni uçurmanda da bir kuşla uçuruyorsun.
Oğlum bir kuşla değil. Kaç tane kuş kaldırdım yanında. Gındıl.
Kaç tane?
Sarıyı kaldırdım. Maviyi kaldırdım. Siyahı kaldırdım. Bir de onu kaldırdım. 4 tane kuş yanında kaldırdım. Mavi ile sarı beraber uçuyordu. Bak orada bir tane kaçak var havada. Bak gördün mü?
Nerede?
Aa orada bak beyaz.
Aa gördüm.
He.
Şu.
Kaç tane kuşla beraber uçurdum. Kuşun gelmeye niyeti yoktu. Kuş orada yavruluktan dahi orada diyorsun.
Evet.
Nasıl geri buraya alışsın öyle kolay kolay? Bir de Van kuşu. Normaldir, gayet normaldir. O direkt yönlü ilk kalkışıydı. Etrafı da bilmiyordu. Ha bak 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 kaçak geldi. Ha bak bak bak.
Saya.
Ha bak bak geliyor. Aha şuraya geldi bak. Ha aha oraya kondu.
Aa oraya indi.
Gördün mü? O oradaki kuştu ha. O kuş hep orada takılıyor demek. Evet arkadaşlar bir şurada bir bakalım.
Bak. O zaman
Çatılara matlara da. Buralarda bir yerde konmadı mı acaba?
salona gitmişti.
Yok gitti oraya. Ya oraya gitti ya da kayboldu. Bir gidelim soralım. Eğer oradaysa zaten alırız. Büyük ihtimalle oraya gitti. Büyük ihtimalle. Numarası var mı adamın?
Var var.
Tamam dur birazdan arayayım da. Eğer gittiyse zaten geldi der. Arkadaşlar bir adamı arayayım. Arkadaşlar adamı aradık. Tam da tahmin ettiğimiz gibi çıktı.
Vallahi.
Kuş direkt sahibine gitmiş. Şimdi oraya gidiyoruz. Gelin alın dedi. Ama gideceğim yer baya bir üst kat falan galiba.
O sen ne diyorsun amca? Ben o merdiveni çıkıp alana kadar var ya o kuşu.
Baya bir yüksek. Aynen öyle, baya bir yüksek.
Bu var ya, bu binadan daha uzun bir bina.
Tamam ben çıkarım ya. Sen aşağıda beklersin. Ben çıkar gelirim. Evet arkadaşlar bina bak tam şu karşımızdaki.
Bak görüyor musun kümes orada bak.
Aynen bak kümes de orada zaten görüyorsunuz. Evet burası. Şimdi çıkacağım geleceğim. Evet arkadaşlar. Kuşumuzu geri aldık. Çok şükür sağlıklı bir şekilde.
Allah'tan orada ya.
He lan. Vallahi ben dedim büyük ihtimalle gitti. Şimdi karnımız çok acıktı. Pilavcıya gideceğiz. Oradan bir pilav alalım kendimize. Ondan sonra yavaş yavaş eve gideceğiz. Devam ki, devam ki, devam ki. Yoruldum ya. O merdivenleri çıkana kadar canım çıktı Emiro ya. Yemin ederim canım çıktı ya.
Çok değil mi merdiven?
Uf, öyle böyle değil.
Geberdim ya. Harbiden geberdim. Ulan bu bize niye böyle yaptı ya? Bu kadar merdiveni var ya çıkarttı bana.
Senin yüzünden bugün
Bir de gitmişsin yakından almışsın abi ya. Of. Şimdi bir daha, bir daha gider.
sana gidesin
Vallahi bir daha gider, ben sana söyleyeyim.
giderse de yapacak.
Vallahi bu sefer giderse ben gidip almam, ben sana söyleyeyim. Zaten annesi bayağı seviyormuş kuşu. Üzüldü aldığıma. Vallahi billahi ya. Hediyedir diye aldım, yoksa almazdım vallahi arkadaşlar. Emir hediye etmiş. Şimdi gidip almasam bir de ikide bir diyor alalım alalım alalım. Gitti kalsın.
Al sana kuş hediye ediyorum.
Hadi lan eşek sıpası. Pilavcıya geldik. Pilavımızı alacağız ve eve gideceğiz. Emir'in canı pilav istemişti ama pilavcıda kart geçmiyormuş. Mecbur başka bir yere gideceğiz. Bir para çekeceğiz kartımızdan. Ondan sonra yemeğimizi alıp eve geçeceğiz. İyi, kuşumuzu da bulduk. En azından moralimiz yerine geldi.
Öpem lan. Yakışıklı oğlum ya. Burada pitbull vardı var ya.
Orada bir tane, Allah tam lafı ağzımdan aldın. <laughs> Tam diyecektim orada bir tane pitbull vardı sen dedin. Devam ke.
هي بتحبه.
Yemeğimizi aldık. Şimdi ufaktan ufaktan eve doğru gidiyoruz. Hem kuşu taşıyorsun hem yemeği taşıyorsun he. Helal olsun lan sana eşek sıpası. Eşekin sıpasıdır sıpası. Valla Van bizi var ya, bizi bugün baya bir dolandırdı eşek herif.
Senin yüzünden yoruldum. Bugün çok
Geç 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 geç. Hele şükür eve gideceğiz lan. Vallahi yorulduk ha. Kuş da elimizde hırpalandı arkadaşlar.
gittim ya.
Kartla çekim yapamadık. Üzerimizde de nakit yoktu. Mecbur pizzacıya gittik.
O sen rahatsın.
<laughs> Oğlum ben de kamerayı tutuyorum, görmüyor musun?
Ne kadar çok
He. Uuu, şu yokuşa bak Allah, şu yokuşa bak. Bunu yukarıya çıkmak var ya ölümdür ha, ben sana söyleyeyim.
Ben dedim ne oldu? Böyle
Devam ki.
İnmesi kolay.
İnmesi kolay, çıkması zor.
Fark ettin mi merdivenleri? Biri uzun, biri kısa, biri uzun, biri kısa.
Düşersen var ya hiç şaşma. Evet. Öyle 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 az kalsın düşüyordu bak. Vallahi az kalsın düşüyordu ha vallahi ya.
Kuş kaç ya, çekelim de tutuyor.
Az kaldı az. Hadi geri kalanını evde devam edelim. Sana yardım edeyim.
Zabıtalara bak zabıtalara.
Sonunda eve vardık çok şükür ama çok yorulduk. Baksana Emirhan'ın suratı değişmiş. <laughs> Yemeği hemen bıraktı yere. <laughs> Eşek herif. Çok acıktı herhalde. Arkadaşlar şu kuşu bir yerine koyayım da artık. Hayvan da elimizde hırpalanıp durdu. Ama hak etti, o da bizi çok hırpaladı değil mi? Her neyse arkadaşlar. Al anahtarı. Nerede anahtar? Ha. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki <laughs> videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hemen, hemen bardağa koşayım. Bak bak. <laughs>